Erzurum'da jeotermal domates serasında hasat devam ediyor. Haftalık yirmi beş ton üretim yapılan tesiste bu sayının yıllık üç yüz otuz bin tonu bulması bekleniyor.
Jeotermal enerjiyle üretilen domatesler hasat ediliyor. Erzurum Aziziye Belediyesi tarafından kurulan jeotermal seraya otuz bin kök domates dikildi. Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, on bin metrekarelik alana inşa edilen tesis hakkında bilgi verdi.
Biz burada e, termal enerjiyi kullanarak ve termal enerjinin yetmediği durumlarda biyokütle kazanlarımızda yakmış olduğumuz atıklardan elde etmiş olduğumuz enerjiyle de birleştirerek bu domatesleri üretiyoruz.
Toplanan domatesler Ilıca ve Dadaşkent'te kurulacak satış noktalarıyla vatandaşa ulaştırılacak.
Çünkü şöyle düşünün, buraya dışarıdan gelen domatesin üzerinde nakliye ücreti var. Bizim domateslerimiz nakliye ücreti olmadan pazara sunacağımız bir e, ürün olduğu için biraz daha e, bu anlamda maliyet açısından e, daha avantajlı olacak.
Jeotermal kaynaklar kullanılarak domates üretilen serada haftalık yirmi beş ton üretim yapıldı.
Otomasyon sistemiyle çalışan seradan üç yüz otuz bin ton ürün elde edilmesi bekleniyor.